छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये है, छाया आसमां
में जहाँ मैं ज़मीं आसमां मुझे छू गया झूमता गगन।
देखो झूमता गगन।
संग मेरे झूम ले जहाँ, ये कैसा नशा प्यार का समा, रंगी समा झूमे आसमां मेरे झूम जा, खोले प्यार तू ले ले संग मेरे झूम जा,
Merhaba arkadaşlar.
कैसा नशा।
Bugün sizlerle beraber ıslak kekin kekini yapacağız. En sonki kremasını yaptık, gördünüz. Şimdi hazır kekle beraber yapacağız. Kekimizi soğuk sütü sürerek başlıyoruz. Yavaş yavaş. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bir yaş pasta yapacağız. Ama pastadan önce kremasını yapacağız sizlerle beraber. İki su bardağı süt. Gitti oraya. Ondan sonra şu paketleri kesip şunun içine full olarak boşaltın. Siz isterseniz eleyin. Belki böcek falan çıkar. Şimdi dolapta beklettiğimiz kremayı aldık. Şimdi bir yavaş yavaş kekin üstüne ekleyeceğiz. Harikaymış. Osmanlı kılıcına benzer. Yanında bir tane var.
Muzla bunu koyacağız.
Şununla muzla beraber bir çikolatayı koyacağız.
Önce şöyle muzları koyduk. Ondan sonra üstüne böyle koyduk.
Şimdi ondan sonra biraz üstüne biraz daha koyuyoruz krema. Geriye kalan yarısını da koyacağız. Ondan sonra süslemelerine geçeceğiz.
Biraz bunun üstüne bunları yapalım.
Yavaş yavaş pişmaniye koyacağız. Videoda çok bekletme olabilir ama olsun. Lütfen beğen, like atın. Şimdi döşemeyi bitirip şimdi kenarına üstüne sağa soluna süsler falan koyacağız.